Bugün maç oyunu çekeceğiz. Kardeşim yanından kardeşim. Şimdi maça başlamadan bakın bak en çok seviyeli karakterim. Oğlum, ben bunu niye böyle yaptım ya? Kardeşim alıyor şu an. 4 milyarlık şey. Allah! Şeytan. Küçük kardeşim ne yapıyor? Şu an masayı alıyor. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Evet. Işık yanıyor. Kardeşim alıyor şu an. Avuk. Avuk. Avuk demek ne demek? Kardeşim. Ya ne oldu oğlum? Kardeşimi bıraktım da geldim. Agu, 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 agu. Pasımı verdim ama öyle bir pas verdim. Çok yeter, yeter artık, bir gol atayım. Kanka ne yaptın? Kanka, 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 kanka. Gole bakayım ileride. Evet. İzle dedin, izledik kanka. Oy. En düştü. Kankam. Kanka, kanka, kanka. Ne oldu? Ah. Lan. Hadi at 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 at. Oley. Benim kalecim iyi. Kaleci, kaleci. Kaleci baba pro yaptı sporu. Diyecektim. Kanka. Diyecektim, diyecektim. Ve ikinci turumuza geçtik. E, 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 Ne ne ne? Kanka ne oldu? Bilmiyorum. Atamaz ki. Ben rövaşata çektim bir kere. Oy oy ay. Ay. Kırmızı kart yersen bir kere kırmızı kart yedim, kafamı yedim. Kanka, benim topumla niye oynuyorsunuz? Ben izin verdim mi şu an? İzin vermedim. İzin versen. Ama kanka ya. Kanka, ben ne yaptım? Ben de niye faul değil? Tamam evet. Şuradan ses. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir ses geldi. Bismillah. Kanka kanka. Bang. Bang. Çok az kaldı ve kazandık ki her türlü. 5 dakika kaldı. 5 dakika, hadi. Hadi. Aga be. Çok az saniye kaldı. <laughs> Kanka, gol olsaydı ayağımın ucundan aldım. Kaç maç diyelim? Diyelim. Diyelim. Dünya formasına kaçıyım? Kaçıncıyım? Kaç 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 kaç? Yes be. Bu Pro. Bu Pro Max. Kardeşim sesini geliyor. Küçük kardeşim kapıyı aç. Küçük kardeşim kapıyı aç. Hadi ya, bu kadardı. Bu kadar değilmiş. Kanka. Hadi bay bay, hadi bay bay, bay bay.